Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde iddiaya göre sahibinden habersiz akü takviyesi yapılmaya çalışılan bir minibüs alev aldı. Yangını çıkaran esnaf komşusunun olaydan sonra telefonlarına bakmadığını söyleyen Ahmet Sami Tan, benden habersiz araca takviye yapılmaya çalışılırken yangın çıkmış dedi. İlçeye bağlı Sanayi Mahallesi'nde meydana gelen olayda iddiaya göre esnaflık yapan Ahmet Sami Tan'ın dükkan komşusu kendisinden aracına akü takviyesi yapmasını istedi. Ahmet Sami Tan iş yeri önünde bulunan minibüsten böyle bir şey yapamayacağını söyleyerek işine döndü. Daha sonra iddiaya göre Tan'dan habersiz bir şekilde aracına takviye yapmaya çalışan şahıs minibüsün yanmasına sebep oldu. Yaşanan olayda zararlarının 120.000 TL olduğunu söyleyen Ahmet Sami Tan, esnaf komşusunun telefonlarına bakmadığını söyleyerek.
Olay günü pazar günü oldu. Saat 1-1.30 sularında. İş yerime yukarıda bulunan ikinci kattaki imalatıma sünger getirdim aracımda. Ben aracımda sünger indiriyordum. Kendisi şahıs bana geldi. Takviye atar mısın dedi. Bu arabadan takviye atılmadığını söyledim ve anahtar üzerimde yukarı çıktım ama kapı açıktı. Kendisi arabanın aküsünü sökmüş, kendi arabasına takmış. Görgü tanıkları var esnaflardan falan. Benim hala haberim yok. Sonrasında becerememiş, takviye atmış. Olayı tam netiyle bilmiyorum ama geldiğimde yangın var diye bir bağırlık duydum. Karşı taraftaki komşularım sağ olsun yardım edin, yangın var dedi. Geldiğimde araç yanar haldeydi. Akü kısmından alev almış. Söndürmemiz biraz zaman aldı. Kendi çabamızla söndürdük. Yani mağduruz. Esnaf arkadaş telefonlara bakmıyor. Gitti, kaçtı. Yani tutanak tutuldu ama elimizden bir şey gelmiyor. Şu an mağdur halde olan biziz. Ulaşamıyoruz da. Artık vicdana kaldı. Yazında iş yerimde yangın çıktı. Önüne lastik koyup aleve vermişlerdi iş yerimi. O kapandı. Ben kasıtlı olduğunu hani düşünüyorum desem belki arkadaşa iftira atmış olurum. Ama sonuç olarak bu yangını görmemesi imkansız. Alev çıktı, yardım da edebilirdi. Yani bir yangın var, söndürmek için çaba gösterebilirdi. Ne o çabayı gösterdi ne de bize söyledi. Yani sonuç olarak yani suçlu değil de ne? Zarar bize oldu. Biz buradan 5 kişiye ekmek çıkarıyoruz. Yani 5 tane işçi bu arabanın sayesinde ekmek yiyor. Şu an arabasız. İş yerimde çalışmıyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Ben usta getirdim dün. Baktı. 120 bin lira masraf çıkardılar genel olarak. Tabii değer kaybının ne olduğunu biliyorum. Biz zaten arabayı bir ay kadar oldu. Yeni almıştık. Hatta ilk hayırlı olsun diyenlerden biri o komşumdu. Böyle bir olayla hiç karşılaşmadık. Gerçekten biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz ama yani biz sadece vicdana gelmesini istiyoruz. Yani kimseden yardım beklediğimiz falan yok. Yaptığı zararı karşılasın. Bizim fazlasında da gözümüz yok. Gerisi bizim için önemli değil. Çünkü bu gezme arabası değil, ekmek arabası. Biz ekmeğimizi kazanıyoruz.